Şöyle bu şekilde dik açımızı alıyoruz. Her şeye başlamadan önce bir dik açı alıyoruz. Şöyle dik açımızı aldık. Şimdi ön ve arka eteği yaparken arka etekten bir buçuk santim, ön eteği de buraya yapalım. Aynı anda gidelim. Burası da ön eteğimiz olsun. Buradan da iki santim iniyoruz. Şimdi ölçülerimiz yarıda hep dörtte birini alıyorsunuz. yirmi bir santim. Ee, bel ölçümüz dörtte birini alıyoruz. yirmi bir santim bel. Aldık yirmi bir santimimizi. Şöyle on sekiz santim aşağıya basen çiziyoruz. Kalça ölçüsünü çizmemiz için basen ölçümüzü çizmemiz gerekiyor. Şöyle on sekiz santim işaretledik. Basen ölçümüz yirmi altı santim. yirmi altı santim basen ölçümüzde yaptık. Çevre aldığımız her şeyi dörtte birini alıyoruz. Şöyle belle basenimizi birleştirelim. Bel ve ön düşüklüğünü de birleştirdik. Şöyle. Basen yerimizi de birleştiriyoruz. Şu anda basenimiz hazır. Eteğinizi kaç santim istiyorsanız, şu anda ben düz bir etek yapacağım. yirmi altı santim basen olduğu için dörtte biri. Eteği de dörtte birini yapacağım. Burayı düz aşağı inebilirsiniz.
Dörtte biri yirmi altı santim. Bu bizim arka kalıbımız olacak. Şimdi e, belimiz yirmi bir buçuk, yarısını alıp pens ölçüsü yapacağız. on buçuk yapıyor. İşaretledik tam ortasına. Sonra bir santim sağa, bir santim sola, eğer iki santimlik pens yapacaksak iki santim ama üç santimlik pens yapacaksak bir buçuk sağa, bir buçuk sola veriyoruz. Pens boyumuzu on iki santim yapıyoruz. Şuradan içeriye, buradan kaç santim? on buçuk dedik. Buradan da aşağıya on buçuğu hemen bir nokta işareti alıyoruz. Pensimizin ortası burası. Aldık. Pensimizi kırmızı kalemimize çizelim. Burası on iki santim. yirmi bir santim bel ölçümüz olduğu için de buradaki mesafesi on buçuk. on buçuk santim oldu. Pens alırken pensimizin ortası belimizin yarısı olacak. Çünkü herkesin bel ölçüsü farklı olduğu için pens yeri de değişebilir. Şimdi aynı şekilde önümüzü de yapıyoruz. Aynı ölçüleri kullanarak yirmi biri yine buraya aldık. yirmi bir santimi aynı şekilde çiziyoruz. Yine on sekiz santim basen ölçüsünü alıyoruz. yirmi altı santim bel ölçümüzü aldık. Aynı şekilde bunu da çiziyoruz. Bel ve basenimizi de birleştiriyoruz.
yirmi altı santim basen. Şimdi şöyle, şunu söylemeyi unuttum size. Bu iki santimlik pes payını bel ölçüsüne ben e, normalinde dörtte biri on dokuz santimdi. Buna artı iki yirmi bir santim yaptım. iki santimde pens boyumuzu ilave etmiş oldum. Çizerken size atladım söylemeyeyim. Şöyle normal belimizin ölçüsü bu. Buradaki iki santim pens payımız. Bunun da aynı şekilde iki santimi pens payı. Pens koymayacaksanız, buradan pens koyacaksanız kaç santim, bu üç santimde pens payı vermiş olabilirsiniz. Ona göre buradan üç santim ya da dört santimi burayla birleştireceksiniz. Eteğimiz düz olduğu için burayı da yine yirmi altı santim düz iniyorum. Aynı şekilde buraya da pens koyacağız. Belimizin ortasını bulduk. bir santim sağ, bir santim sol ölçümüzü aldık. Aynı şekilde burayı da yaptık. Pens boyumuzu da işaretledik. Şöyle pens ölçümüzü aynı şekilde alıyoruz. Şurayı biraz bombeli yapıyorum. Dikerken kaydırma olmasın diye. Burası da ön. Şimdi bu bizim yapmamız gereken baz kalıbımız. Hangi etek modelini yaparsanız yapın, önce bu kalıbı yapıp bunun üzerinde model uygulaması yapacaksınız.